Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft Part iki oynuyoruz. Bu tam tamına üçüncü <laughs> denemem oluyor. Ama olmadı ya, şey zamanı ayarlayamadım arkadaşlar. Hmm, girelim yeniden modumuza. Arkadaşlar modda öyle bir şey var ki. Enderman, Enderman, Enderman gördünüz mü? Enderman var orada, Enderman var. Enderman var o. Arkadaşlar dalayım mı ona? Yemin ediyorum dalarım. Kar atsa bana sal. Hiç sevmiyorum. Dalayım mı? Dibimde şu anda. Gözüne bakmamaya dikkat. Bu tuzak var. Ay canıma ışınlandı. Arkadaşlar dalayım mı? Ama tahta kılıç, işte taş kılıç ya. Ölsem de evimin yakınına öleyim. Ay nasıl ya? Abi ananın. Oha, kara gelince yanıyor galiba. İlk defa duydum lan. O zaman ben ev, evimin etrafındaki yerleri. Oha, canı azaldı o ışınlanırken. Ya benim gözüm yanlış gördü. Ama ben korkuyorum gitmeye ya. Dalarsa işim biter. Aha orada. Aha orada şerefsiz orada. Boş ver ya Kasım. Ne yapacaksın onu Ahmet? Arkadaşlar önceki bölümde iki saattir zombi vuruyorum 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 olmuyor kardeş. Abi gelsin chest'imi çalsın tamam da. Bundakileri çalmasın. Çünkü onlar çok güzel şeyler. Demir arkadaşlar şey e, önceki videolarda çektiğim hatalı video, videolarda sekiz tane demir buldum. Yanında da biraz kömür. E, dalayım ulan. Yemin ediyorum dalayım ulan. Üf, efsane olur ama ya. Ben kanalını efsane koysaydım. Abi ilk önce bir deneme yapmam lazım. Annenin gözüne baktığım anda işim biter la. Ne yapsam ya? İki şey arasında kaldım. Bir şey yokmuş gibi davranayım. Yoksa oyunumu mu oynayayım? Şimdi akşam da içim rahat etmez ki ya. Ben rahat uyuyamam.
Nasıl yapsam ya? Abi gözüne baksam yanıma ışınlanacak. Bir, bir güzel vuracak. Bir de vurdu dört beş tane şey. O da orada sanki kolay bırak. Ama bildiğime göre onun ayaklarını vurunca ışınlanamıyor. Bu sayede benim bir avantajım oluyor da onun buraya gelmesi lazım. Ananın. Çok korkuyorum lan ondan. Abi yok, Minecraft'ta ilk başladım onu çok kötü bir zombi zannettim. Vurdum işte ona. Devamı kötü zaten. Sabah oldu. Good morning. Ne kötü sabahlar hala orada. Şurada geziyor. Aha orada geziyor. Hala orada geziyor. Geziyor orada bak. Abi yok ya, niye orada geziyor? Gidin lan, niye benim yanımda sen ya? Bir de bir tane açtı. Oo çok yavaş açtım bir de ya. Etrafa bakınalım. Oğlum bildiğin kar gelince canı az azal azal. Ulan. Anormal bir şey gördü, görüyor musunuz? Aa, o, o suya girince mi canı azalıyor acaba? Ee, arkadaşlar yemeğe ihtiyacım var. Kim var mıymış? Bir olan var en azından biraz. Acıkınca yiyeyim tavuğu. Ama daha fazla acıkınca yani bu bana göre bir şey değil. Oy oy. Arkadaşlar ben ağzımı oynarken açlığımız o kadar fazla yemek de yapamıyorduk. İşte yemek de bulamıyorduk. Ee, şey acıkan kişi chest'e eşyalarını <laughs> koyup kendini öldürüyordu. İşte çıplak elle zombi öldürmeye gidiyorduk. Ya açlıktan ölüyorduk ya da zombiler bizi öldürüyordu. Ama sonunda ölüyorduk ve açlığımız sıfırlanıyordu. Kâr da yok, zarar da yok kardeş. Kısasa kısas. Ya bu oyun bug'ına bak. Gitmiyor. Oyun kare, kare olmasından kaynaklanıyor. Dünyanın kare olmasından kaynaklanıyor. Şu an dünyanın sonundayız. Ne kadar da acayip. Ben çok donuyor ya dünyanın sonu. Oha ben böyle bir şey. Kumun orada üzerinde kar var. Vay be, benim bildiğim kumun üzerinde kardan adam durunca ölmüyor. Aa kardan adam. Yapalım. Kar bloğu yapalım. Bir, iki, bir tane de. Aa kardan adam yapacağım.
Kafasına da bir tane şey geçirdik mi? Bal kabağı geçirdik mi? Üstten koyuyorsun çok büyüktü. Sonra kısalıyor ama böyle. Anlamıyorum lan. Var ya, küçüklüğümden beri o yüzden Enderman'den korkmuşumdur. O yüzden yanlarına yaklaşmakta bile güçlük çekiyorum. Kafanı koyam ve bitti. Bakın. Aa, ne kadar güzel. Selamünaleyküm bacı. Ne yapayım? Geliyor mu? Gel biraz takılak gel. La bunu bunun altındaki karı sürekli kazın. Bakın bakın bakın. Gördün mü? O ilerlemediği sürece durduğu yerde kazın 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 kazın. Özür dilerim la. Zaten canları iki iki üç bir şey. Oha, kürek kırıldı lan. Acaba bunu kendi silahıyla yenebilir mi la? Ben yeme yazık olur diye. Kendi silahıyla onu dövüyor. Bence ölmez. O zor ölür. Bir de bunda ölür inşallah. Çok merak ettim ya. Şimdi onu kendi silahıyla vuruyorum ama. Gitti geri zekalısı yatladı. Ula lan ben. Arkadaşlar ilk defa gördünüz. Kardan adam her yerde ölüyor. <laughs> Karlar da bana kaldı. Ama bir zombiyle çarpıştıramadım ya. Onu betçi kulübesine koyacaksın. Aa, betçi kulesi dur yapamam. Ay, kapının yeri uygun değil. Aynen, çok mantıklı. Betçi kulesi. Vay be. Hem kar da bol yani.
Üstten bir yerden koysam iyi olur şeyi. Heh. Ha sonunda. Arkadaşlar şarjım azaldı ya. Bakayım. Arkadaşlar kardan adamı yapıp bitireceğim. Ama mantıklı geliyor bana şu anda. Iron Golem yapacaksın oğlum. Kaçamıyor, ölmüyor da. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Görüşmek üzere.